Ve kardeşlerim, Şeddad bin Evs rahmetullahi aleyh'den gelen bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu ümmetin kötüleri daha önce yaşayan ehli kitabın yaptıklarını eksiksiz bir şekilde adım adım aynen takip edeceklerdir buyurmuştur. Bununla alakalı rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed bin Hanbel'in Müsned'de dördüncü ciltte yüz yirmi beşte, Tayallisi'nin bin iki yüz on yedide, Tebrani'nin yedinci ciltte iki yüz seksen birde verdiği rivayette böyledir. Abdullah İbni Amr'dan gelen bir rivayette ise Resulullah aleyhissalatü vesselam "Leyse minna min teşebbaha bi gayrina." Bizden başkasına benzeyen bizden değildir demiştir. Hasan Tirmizi, bununla alakalı rivayetler sahihtir. Resulullah aleyhissalatü vesselam açık ve net olarak Müslüman bir insanın kafirlere benzemesinin söz konusu olmayacağını, bir Müslümanın kafire benzemesi en büyük günah olarak ona yettiğini açık ve net olarak bildiriyor. E ben bakıyorum ki bugün artık Müslümanlar çığırından çıkmış, nefisleri peşinde koşuyorlar, helal haram gözetmiyorlar, Allah korkusu yok, kötülük ve şerde Allah isyanda birebir kafirleri takip ediyorlar, boyuna mafya filmleri izliyorlar, o filmlerin üzerinde aynı sumaşa sokak köpeklerinin çete kurup çoluk çocuğa saldırması gibi artık öyle çetelere dönmüşler. Yani İslam'ın bütün değerleri alaşağı edilmiş, ayaklar altına atılmış, öyle bir dönem ve süreci yaşıyoruz. Onun için Allah Azze ve Celle وَلَا تَعَوَّانُوا عَلَى الْبِئْرَ وَالْتَقْوَى. Allahu Teala diyor ki yardımlaşınız iyilik ve takva üzerine. وَلَا تَعَوَّانُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Allahu Teala isyan, kötülük ve düşmanlık üzerine yardımlaşmayınız. Ve tekkullâhe, Allah'tan korkun. İnnallâhe şedîdul ikâb. Muhakkak ki Allah şiddetli bir şekilde intikam alıcıdır. Netice olarak şunu söyleyebiliriz ki bunlardan herhangi birini yapan ya da yapılmasına vesile olan bir Müslüman İbn Abidin gibi fukahanın kitaplarında belirtildiği gibi o günahları tazim maksadını taşıyorsa Allah'a sığınırız, küfre düşer. Yok eğer tanzim kastı söz konusu değilse, yani tanzim derken ululaştırıp, ilahlaştırıp, putlaştırıp ona artık inanarak yapıyorsa bu küfürdür. Ama tanzim niyeti yok da eğlence olsun diye yapıyorlarsa bunun bile büyük bir haram olduğunu açık ve net olarak bildiriyorlar. İşte bu nezake, e, nezaketlikten ve bu muhabbetten ötürü yapmış olsun, ister utandığından ortam gereği yapmış olsun, durum aynıdır. Çünkü bir dinimiz kafirlere benzeme, teşebbüh, meskur hadis-i şeriflerde anlatıldığı gibi yasaklanmış, haram kılınmıştır. İki, bütün bu tür bayramları tebrik etmek, onların herhangi bir davranışına iştirak etmenin tüm müveddet ve, ve sevgi ve buna benzeyen şeyleri hem ayetlerle de Allahu Teala yasaklamıştır. Aynı keza yılbaşı ve Noel kutlaması bir tür bayramdır. Dini ve akidevi boyutu olan bir meseledir. Bundan dolayı ehl-i sünnet ve cemaat alimleri şunu demişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dayanarak inne likulli kavmin iden ve hâzâ idûnâ.
Bütün milletlerin ve kavimlerin bayramları vardır. İşte Fıtır bayramı ve Ramazan bayramı bizim bayramımız. Onun dışındakiler bizi bağlamaz diyerek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Buhari, Müslim, Nesai, İbn-i Meca ve İbn-i Hibban'da geçen sahih hadis kaynaklarına dayanarak böyle dediği açık olarak söyleniyor. Onun için bir Müslümanın Hristiyanların adet ve geleneklerine, örfüne, ibadetine özenmesi, onlar gibi yaşaması mutlak olarak haramdır. Bu konuda ümmetin icması vardır. Caiz görmeyiz. Göreni de imanını tehlike. Bir adam dese ki kim demiş Noel veya Christmas kutlamak haramdır? Bunu söyleyen yalan konuşuyorsa bu, bu Allah muhafaza onu elfazı küfre de götür. Çünkü ümmetin icma ettiği konuda kesinlikle kesinlikle o icmaya uymak her Müslümanın mükellefiyeti ve sorumluluğudur. Her Müslümanın boynunun borcudur. Ben ne dedim? Eğer tanzim, yani o dini kutsallaştırma varsa, mesela Noel'dir, Christmas,